Rebellions, yeni AI Rebel çipini Samsung ile geliştirmek için 124 milyon dolar topladı. Güney Koreli bir yapay zeka çipi girişimi olan Rebellions, bugün Rebel adı verilen 3. yapay zeka çipini geliştirmek için B serisi finansman turunda 124 milyon doları 165 milyar krallığı topladığını söyledi. Rebellions'ın bağış toplaması çip endüstrisinde, özellikle de yapay zeka çiplerinin geliştirilmesi ve kullanımı konusunda önemli bir zamanda gerçekleşti. Nvidia, yapay zeka çip pazarının lideridir ve adı, şu anda teknoloji dünyasını kasıp kavuran yapay zeka patlamasıyla eş anlamlıdır. Mayıs 2023'te Rebellions'ın stratejik yatırımcısı KT, Rebellions'ın veri merkezi hedefli yapay zeka çipi atomu bulut tabanlı sinir işleme birimleri bu altyapısına. New York'taki Morgan Stanley'de eski bir quant geliştiricisi olan Rebellions CEO'su Sung Yun Park ve 4 kurucu ortak 2020'de AI chip startup'ını başlatmıştı.